TTHotel Windows uygulamasından kayıtlara bakmak ve çıktısını almak için kayıtları tuta tıklayın. Bu bölümlerden kayıtları kolayca bulabilmeniz için filtreleme yapabilirsiniz. Bu bölümden isme veya iletişim bilgilerine göre filtreleme yapabilirsiniz. Bu bölümden oda numarasına göre filtreleme yapabilirsiniz. Zaman bölümünden giriş ve çıkışa göre filtreleme yapabilirsiniz. Bu bölümden başlangıç ve bitiş tarihine göre filtreleme yapabilirsiniz. Bu bölümden odanın boş veya dolu durumuna göre filtreleme yapabilirsiniz. Arama kısmına tıklayarak seçtiğiniz filtreye göre arama yapabilirsiniz. Canlandırmak kısmına tıklayarak sayfayı yenileyebilirsiniz. Dışa aktar bölümüne tıklayarak kayıtları Excel dosyası olarak kayıt edebilir ve çıktısını alabilirsiniz. Bu bölümde misafirin ismini, iletişim bilgilerini, oda numarasını, oda tipini, oda durumunu boş mu dolu mu, misafirin giriş, çıkış tarihi ve saatini ve çıkış tarihini görebilirsiniz. Bu bölümden sayfalar arası geçiş yapabilirsiniz.